Selamlar. Yurt içi, yurt dışına herkese selam olsun. Neredeyiz? Türkiye, Gaziantep'teyiz. Beyefendi isim soy isim.
Salih Öge.
Salih Öge beyefendi. Şuraya bakarsın.
Bakıyorum.
Salih Öge Bey, şu an bu adres neresi?
Burası Gaziantep Çıksuru Gölünce Mahallesi Şehit Kamil Belediyesi.
Peki bu bulunduğumuz mekan ismi nedir?
Öge Center.
Öge Center. Çıksor Gölüce'de miyiz?
Evet, Çıksuru Gölünce'de.
Gerçekten 50 yıldan beri Öge ailesine saygı duyuyorum. Çok iyi bir aile.
Allah razı olsun.
Gerçekten dualarım olsun. Rahmetli baban Ali Öge de buradan Allah cennet yapsın mekanı diyoruz.
Amin cümle.
Dünya ahiretin tarlasıdır. Neyi ekersen onu biçersin. Gerçekten öyle bir dünya vardır ki. Muhabbetler Allah için olursa her şey güzel olur.
Evet.
Ne demişler? Kur'ansız insan kuralsız insandır. Freni olmayan gibidir. Ama bu evde, bu ailede Kur'an olduğu için Allahu Teala onlarla beraberdir. Allah bizi Kur'an'la beraber olanlardan eylesin.
Amin Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz sana ve ailene çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İyi ki varsın. Bütün Öge ailesine selam diyoruz.
Allah razı
Allah razı olsun. Evet, buraya kaçak çay içiyoruz. Yine her geldiğimizde şeker var arkadaşlar burada. Şekersiz bir hayat yoktur. Şekerli insanın dünyası da ahireti de şeker gibi olsun, cennet olsun. Allah razı olsun.
Amin cümle. Allah senden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Geldiğin için teşekkürler.
Allah razı olsun. Sizi Allah için ziyaret etmişim.
Sağ ol.
Öge Center, Gaziantep, Gölüce Mahallesi'ndeyiz değil mi?
Evet abi.
Hizmet vermeye devam. Babadan toruna, torundan torun toruna devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Burada bütün dünyaya selam olsun.
Selam Evet,
Türkiye'ye, Suruç'a da selam olsun. Suruç'taki, İstanbul'daki Öge ailesine saygılar, hürmetler diyoruz.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.